Evet. Çorum bin iki yüz rakım chandlerhasat. Manuel silkeleme makinemiz. yirmi iki yirmi iki Ekim demeyiz. Evet, yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki arkadaşlar. Chandler'larımız bayağı açtı artık. Bakın. Ufak gözüküyor ama bunların kalibreleri hep otuz iki otuz dört. Altına çadır serdik. Elle dökülecek durumda artık yani. Tamam, bu şekilde. Manuel hasat makinesi. Chandler'larımız yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki çok güzel çatladı. Mesela bakın çoğu hepsi kabuklu yerde. Kalibreler çok güzel maşallah. Hiç ağacın direkt dibinde soyma, soyma işlemini yapıyoruz. Makine falan gerek kalmıyor. iki bin yirmi iki cevizhasat, manuel ceviz dökme. Çeşitimiz chandler, ana çeşitimiz. Artık cevizlerimiz iyi çatladı. Makinemiz yoruldu herhalde. <laughs> Yere bayağı döktü. Maşallah. Cevizlerimiz jumbo. Çok güzel. Kurt yok. Leke yok. Hala dökmeye devam ediyoruz. Kurt yok, leke yok. Hastalık yok. Maşallah. O şekilde. otuz dört otuz altı kalibre arkadaşlar. İç doldurmaya bir şey yok. İçler de müthiş. İçler de denedik. Evet arkadaşlar. Bakın. İç dolgunluk, iç beyazlık. Mükemmel. Bembeyaz. Geçen yıl iki bin yirmi bir gibi arkadaşlar iç dolgunluk sorunu oldu Chandler'larda. Fakat bu yıl herhangi böyle bir sorunumuz yok çok şükür. İçler beyaz, dolu. Kalibreler çok iyi. Bu ağaççı Çorum merkez bin iki yüz rakım civarı. Ana çeşit Chandler, tozlayıcılar Fernor, Fernette, Frankette. iki bine yakın bir ağacımız var. Hasadı gece bıraktık bilinçli olarak. Kolay olsun diye. Herhangi bir sıkıntı olmuyor çünkü. Bugün yağış da yok. Hava da güneşli, müthiş. Chandler'ın güzel tarafı, Chandler hasadı gecikse bile, çatlasa artık ip tutacak şekilde olsa bile rengini, içini bozmuyor. Tadını bozmuyor arkadaşlar. O yönden sıkıntı yok. Bu şekilde elle silkeleyerek ağaçlarımızı döküyoruz.
Hiç doğru dürüst kurutmaya bile gerek kalmıyor. iki üç günlük bir güneş kurutmasıyla, kurutmasıyla ağaçlarımız kuruyor. Bu şekilde ortaya birledik. Direkt çadırın üzerinden elle seçerek arkadaşlar, direkt çadırın üzerinden seçerek kabuklarını soyarak kovaya koyuyoruz çuvalları. Bakın arkadaşlar jumbo maşallah. Lekesi işsiz. Bura yazdan dolu geçirdi arkadaşlar. Dolu yağışı gördü. Ona rağmen maşallah içinde herhangi bir sıkıntı yok. Hoşçakalın. Ceviz yakalım. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Bitirdik. Tamam ustam. Fidan dallı olduğu için dallı dallı sallamak gerekiyor.
Dallı olduğu için şey bu.
Alçaktan taşlandırılmış. Dallı dallı sallamak gerekiyor. Ama hepsi dökülüyor elle salladığın zaman. Bakın şöyle elimle sallayayım. Hiç kalmadı. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, cevizlerimizi döktük. Hasat zamanı gelince, hatta biraz da geçince böyle kolay oluyor. Böyle güzel oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hepsi soyulmuş. Hiç ağacın dibinde hiç şeklini bozmadan direkt arkadaşlar bakın leke bile yok. Bunu makineye soysak leke bulaşacak. Elle soymaya çalışsak manuel genel leke bulaşacak. Hiç leke bile yok. Direkt seçip hasadı gelmiş cevizi hemen arkadaşlar koyuyoruz. Bir tanesinin içine bakacağım. Hani hasat çok gecikince içini bozar mı falan deniyor ya. O yüzden rastgele kırdım arkadaşlar. Bakın Chandler'ımız görüldüğü gibi bembeyaz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani hasatlı zamanında yapmak gerek arkadaşlar. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Cevizimiz tertemiz. Elimize leke bile bulaşmıyor. Eldiven taktık ama yani sırf acımasın diye. Yoksa şey bulaştığı yok. Mis gibi.
Bu şekilde.
Ali arıyor Ali. Ali arıyor. Kapatayım mı şeyi?
Ara ara. Evet, hasada devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Çatlamış. İçteki kavsın tutuyor artık. Kararmış. Hiç sıkıntı yok. Leke yok. Priz yok. Bu şekilde arkadaşlar. Hasada gelmiş ağaç arkadaşlar. İşlemek, toplamak çok kolay oluyor. Acele etmeye, çatlamamış ağaca, hasat zamanı gelmemiş, yetişmemiş ağacı zorlamanın mantığı yok arkadaşlar. Yani silkeleme makineleriyle iyice sallayıp çizmeye, kabuğu soymaya hiç gerek yok. İçine su aldırmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Zamanı geldiği zaman ister makineyle olsun, ister elle olsun tertemiz oluyor. Bu şekilde. Demir tavında da ölür. Hasatımızı zamanında yapalım. Ceviz iç kalitemiz hiçbir zaman Chandler'da bozulmuyor. Bu şekilde. Hoşça kalın. Hasadımızı bugün yaptık arkadaşlar. Havalarımız çok iyi. Yaklaşık üç dört gün, en fazla on gün sonra kurutma işlemi bitecek. Ondan sonra satış pazarlama işleme geçeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerini isteyen olduğu zaman aynı kalitede bozmadan, kalibresi aynı. Kargo ile gönderi yapmaktayız. Chandler isteyen Chandler, Oğuzlar isteyen Oğuzlar. Bu şekilde. Hoşça kalın, cevizle kalın.